Selam millet, Alphan Ecevit, Austin Kincaid. Şimdi skate parktan çıktık ama şimdi birazdan o skate parka gideceğiz. Size skate parkı anlatacağız. Austin'ın başına bir şeyler geldi falan. Bugün Minnesota, Minneapolis'te e, birkaç tane skate parka gideceğiz. Bir de buradaki skate parkları göstereyim. Buradaki çok güzeldi. Bakalım şimdi gelsin skate parklar. Yep. Park çok güzel. Bayağı sokak parkı gibi. Şu an Minnesota, Minneapolis, Minneapolis şehrinde, downtown'da sokak şehri parkındayız arkadaşlar. Hoppa. Favori yerim benim burası oldu. Burada da bir ufak üçgen ve çılgın bir quarter. Bu kadar park. Ama bence çok iyi.